Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 23 Nisan'ı kutluyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, 23 Nisan'ı kutluyoruz.
Şimdi bir sürü takılar taktık böyle böyle güzel güzel.
Bakar mısınız?
Bakın böyle etek bile giydik yani.
Bakar mısınız?
Bence çok güzel. Asacağız anneciğim, o yüzden perdeyi bile açtık. Şimdi anne çok güzel bir söz uydurdum. Bugün 23 Nisan. Neşe doluyor insan. En güzel bayram 23 Nisan.
Neşe
Hadi asalım bunları. Asalım asalım.
Bayrak asalım önce.
23 Nisan
Yok, biz bayrak
Anne.
kutlu olsun.
yaptık.
Anne ilk önce küçük bayrağı asalım.
Büyük gün çocuklar olsun.
Şeye de büyük bayrağı asarız.
Anne bayrak almamıza gerek yok.
Kirazda çiçek var biliyor musunuz?
Yaptı. Alırız.
Kiraz çiçek açmış,
Onu da dışarı atalım.
Bu ne?
yaz mı gelecek?
Bu ne? Ne bu? Taksi şeyleriymiş. Fatura fatura.
Bu sevdadan vaz mı geçecek?
Vaz mı geçecek?
Bana ettiklerin az mı gelecek?
Değil az mı gelecek?
Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Benim Allah yandı. Beni çek.
Şimdi yere kandırma beni.
Durma beni.
Senin uykulardan kaldırma beni.
Beni. Bakın arkadaşlar. Burada bile Atatürk'le bayrağımız var. Burada da. Burada da Kral Şakir'le bir Necati var.
Bir çek, şarkı söylüyorum.
Evet.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Kaçmış mı gelecek gönül bu sevdadan mı geçecek?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek?
Az mı gelecek?
Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Allah yandı, yandırma beni.
Seviyorum diyerek kandırma beni.
Diye kaldırma beni.
Serin uykulardan kaldırma beni.
Beni. Baba biliyor musun? Bizim arabaya bile bayrak yaptım.
Elmayı top top yapalım, kızlara baş atalım.
Gel.
Elmayı top top yapalım, kızlara baş atalım.
Aa, bizim araba için.
Kadifeden kesesini dar yapalım, ne güzel yakışır ince bele. Kadifeden kesesini dar yapalım, ne güzel yakışır ince bele. Çapkınım o vardayım, 24 ayardayım, her gece bir bardayım, hayda hayda günayda. Bu gece barda, gönlüm o varda.
Azıcık 23 Nisan'la ilgili bir şey söyle. Biz 23 Nisan'ı istiyoruz.
Çalsın sazlar oynasın kızlar, 23 Nisan.
Kesinlikle bozdum.
Bakın çok güzel bir söz buldum.
Bayrak geldi.
Evet, Elif bayrak getirdi. Şuna bakın.
Bugün dağların dumanı
Dışarı doğru mu asacağız, içeri doğru mu asacağız?
Dışarı doğru.
aralandı, hoş
Dışarı.
İçeriden fotoğraf çekeceğim ama çift taraflı
geldin.
Ben dışarı çıkar.
boyasaydınız.
Çift taraflı yapamadık maalesef. İyi efendim.
Karabiberi vur kadehlere hadi.
Bak anne, kedi merdiveni bile yaptık.
Ay bu ne güzel olmuş ya.
Onları da böyle dışarı birazcık asacağız.
Bantları çok küçük küçük yapıştıralım.
Sen bunu ne sandın ya sen bunu?
Çünkü şey çok zor çıkıyor.
Hı hı. Bakın kedi merdiveni bile yaptık arkadaşlar. Bana bak.
Süt içtim dilim yandı amanın aman.
İyi mi böyle? Böyle.
Aman. Aha iyi. Bakın arkadaşlar çim bile yaptık ama daha çiçek yapamadık. Onları da yapacağız. Bizim tarafa asacağız. Kalp bile yaptım yani. O kadar.
Çok güzel yapmışlar.
Bakın bunu çimleri şöyle asacağım.
Zaten de dağıttıklarını bile topladık baba yani. Çocuk.
Çimleri bu şekilde asacağım buraya arkadaşlar. Sonrasında ben birazcık böyle bayrak yaptım. Bayrakları da şu tepelere asacağım, bu kısımlara. Bence güzel olur.
Bence de.
Yani bilemedim.
Bir oyuncak gemi yapar.
Çak. Baba çek beni.
Kara kara sayfalarda.
Çek beni.
Kızım ben çay suyu koydum, onlara bakmam lazım babacığım ya.
Baba bakmıyorsun şu an.
Gidiyorum şu an bak kalkıyorum. Gerçekten. Elif'e yumurta haşlayacağım.
Arkadaşlar öyle olsun.
Anne ben
Sarı. Anne sen tut beni, beni çek. Arkadaşlar burada mıyız? Bakın böyle bir çim yaptım. Şimdi buraya böyle asacağım. Küçük çim oldu ama olsun. Çimim küçük.
Ama sen çocuğa ya.
Ama bir şey olmaz. Evet şöyle ufak bir şekilde bantımı alıyorum.
Ben de süsleyeyim o zaman anneciğim.
Bütün günümü çekeceğim neredeyse.
Ben
Yani çekmeye çalışacağım. Çünkü bugün 23 Nisan. Neşe doluyor insan.
insan.
Bugün çünkü 23 Nisan.
Yerleştim. Bir tane verir misin?
Bunu alma ya. Şuradan kendin kes hadi. Ben buraya şey yapacağım. Evet. Bakın çimleri güzel yaptım. Bence müthiş oldu. Böyle. Aa! Olur inşallah. Takıyorum. Buraya takacağım.
Başladı yine bizim şarkı.
Bir mi? Bir mi? Olmuyor ya. Bir dakika yapacağım. Ha. Oldu be. Buradan da bir tane böyle tutturacağım. Başka bir yerden tutturmayacağım.
Ortasından da tuttursaydın bir tek belki tutardı.
Bence bunu yapıştırayım böylece. Bunu böyle.
Çok büyük oluyor bu bulam çıkmıyor.
Yok, bunun birazını böyle çıkartacağım oraya. Bunu çıkartırız.
Keseyim mi ben bak?
Bak bak buradan böyle.
Ha anladım ben seni.
Ufak şekilde.
Bak mesela.
Anneciğim kedi merdivenine bastı.
İnanmıyorum.
Bence oldu çimler. Evet oldu çimler arkadaşlar. Şimdi bakın böyle bayraklarımız bile var. Böyle asacağız bayrağı.
Şimdi şey yapalım, kapatalım.
Yıldızları falan kendim çizdim biliyor musun?
Evet, çok güzel olmuş. Bitmiş halini şey yapalım. Çekelim.
Ha, bitmiş haliyle de çekeceğim.
Kapatayım mı şimdi?
Hayır ya, nereye kapatıyorsun anne? Bütün günümü çekeceğim bir de.
Bütün gün çekelim aslında.
Hayır ya, yes. Nerede? Bantı arıyorum ya. Elif ama ya kuzucuğum.
Anne. Abi.
Heh, aldım bantı.
Ah.
Aldım. Ama Elif ya ne yaptın ya? Dikkat et azıcık. Of.
Hı?
Mahvettin bütün süslemelerimi.
Bülent kırma kardeşini.
Ama o kadar indirmedim yani.
Ben de boyadım ama o kadar beylerine yoruldum.
Tamam. Ne? Tamam.
Bak bayrakları kim boyadı sanıyorsun sen? Ben boyuyorum bütün her şeyi.
Şöyle. Altına asıyorum. Oldu. Asıyorum.
Ama bak çocuk da güzel astım yani. Ben bir tane de kalp.
Bakın arkadaşlar böyle de yaptım ama Elif bir kısmını kopardı. Bunları da şöyle.
Bilerek kopartmadım.
Buralara buralara böyle asıyorum. Ah düştünüz.
Gitti diyordum biliyor musun?
Tamam. Aldım. Şimdi onları da asacağım.
Bu bant olmaz mı?
Evet bunda. Nerede? Buldum. Şimdi bunu böyle çevirerek.
Bak hani bak daha güzel koparttım.
Evet böyle böyle asıyorum. Bence oluyor. Bakın çocuklarım bile var arkadaşlar. Şöyle. Böyle yaptım. Bak anne güzel olmuş mu?
Hı hı.
Anne bile daha hazırlığa bile başlamamış.
Baksana. Gözükmüyorlar onların penceresinde. Şimdi gideceğiz ablanın yanına. Oynayacağız değil mi? Size bay bay deyip oynayacağız.
Evet ama
Ver ya. Ver ver ben kendim çektim çekemeyince şöyle.
Dur dur, ayarladım ayarladım.
yani bir tane ben küçük
Yok öyle o kadarına gerek yok.
hani şöyle komple böyle durması gerekiyor.
Ama neyse bunlar da var.
Böyle komple durması. Çok iyi ya.